Mükemmel gerçekten. Birçok telefon alıyoruz. Arançileri sen mi yaptın diye? Hayır. Demin de söyledim nota bilmiyorum. Çünkü değişim gelişim sürecimiz çok olumlu devam ediyor. Telefonlar alıyoruz dedim hakikaten alıyoruz. En azından ben alıyorum. Çok gerçekten olumlu. Terfiler var. Onu daha sonra söyleyeceğim. Çünkü ilk başladığımızda tanıştığımız makyöz bir arkadaş şu anda karşılaştım prodüksiyon amiri olmuş. Yani demek ki çok olumlu hakikaten. Televizyon insanların evine giren bir hadise ve TRT kurumunun vesilesiyle güzel insanlar evimize giriyor. Bu çok önemli bir şey. Misal ben, yani en azından iç güzelliği olarak. <laughs> Güzelliklerle baştım çünkü ben buraya gelirken bir şöyle bir şey söylendi. Yani güzellik yarışması da var. En azından bir mayolu geçiş olur. Orada bulun. Asker olduğum için hemen atladım tabii. herse iç güzelliği üzerineymiş. O olumsuz oldu işte. Güzel insanları gördük demin. Ben başında şakasını yaptım. Halit abiyle karşılaştınız. Halit abiyle karşılaştınız dedim. ya yani onu çok iyi tanıyorsunuz. Diğer abilerimizle de, de aynı şekilde. Sonra birazcık kızdı tabii. Yani aman canım bu yaşla ilgili şakalar yapın. Çünkü kendisi söyledi 37 sene dedi. 4 senede bir deneme yapılmış. Deneme çalışmaları yapılmış üniversitede. Ben yetişemedim o dönemlere. Ben başladığı dönemden aşağı yukarı bir 10 sene sonra izlemeye başladım. Oturmuştu Halit abi. Yani iyiydi. Gerçekten iyiydi. Bu tip şakalar yapınca kendisi aman oğlum biz dinozoruz falan dedi ama yani halit abi yaş olarak ya da ya yaşıyla ilgili o dinozor değil bizim için. Yani gönlümüzdeki yerini sorarsan dinozor kadardır tabii dedim. Şiir yazıyor musun dedi? Evet dedim. Yazma dedi. Yani <laughs> kötü oluyor manasında. Güzel insanlar hakikaten. Yaptıkları işlerle ilgili VTR'leri izlediniz. VTR bir televizyon tabiridir. Niye söyledim? Çünkü televizyonun bir yönü de öğretici olmasıdır. Yani VTR, video bir şey. Onu tam TVR'yi bilmiyorum. <laughs> Bu çok ayıplanacak bir şey değil. MFÖ'yü de çözen yok henüz. Yani telaşlanacak bir şey yok. Şöyle söyleyeyim ki yaptıkları işleri hakikaten örnek alma, almaları gerekiyor. Ben televizyoncu bir kimse değilim. Bir izleyici olarak ben pijama, terlik, televizyon mantığıyla hayatını sürdüren bir kimseyim. Ama izleyici olarak hani Şimdi ben hafif meşrep işler yapıyorum ve acımasızca eleştiriyorum. Bazı böyle e, ne bileyim ciddi ortamlarda hafif meşrep. Şimdi bu bizim ciddiyetimizi eleştirir falan diyorlar ama işte demin gördüğümüz abilerimiz ciddi insanlardı. Yarışma yapıyorlardı ciddiydi yarışmak kültür bilgi yarışmalarıydı. Ya ben hiç hatırlamıyorum ki Bülent Özveren'e ki soruları çok kazıktı. <laughs> Kimse dememiştir ki yardım eder misiniz Bülent Bey diye. Yani... Bu hatıra bile benim için önemli bir şey. Ayrıca Erkan Yolaç abimiz de evet hayır istemiyordu yarışmacılardan. Şimdi evet diyen götürüyor. Yani <laughs> tabii, he he diyen alıyor tabii ödüller. Bunlar önemli şeylerdi hakikaten. Ve bu abilerimiz de hakikaten benim hatıralarım var. Karşılaştığım zaman söylüyorum Allah Allah ne kadar dikkatli bir izleyiciymişsin diyorlar. Mesela İzzet Öz abimiz pop müzikle ilgili bize çok bilgi vermiş bir kimsedir. Nasıldı programın adı? Teleskop. Öyle değil mi? Doğru. Teleskop. Ama daha sonra lens kullanmaya başladı. <laughs> yani gittiği için yapabiliyorum bu rahat espriyi. Güzel bir programdı hakikaten. İçinde her şey vardı. Yalnızca müzik değil, sanatın birçok koluyla ilgili bilgi veriyordu. Ben hiç nasip nelemedim Kendi işimi onun için icat ettim. Evet. Açıkçası bazı şeylerden evet illa birebir nasiplenmenin söz konusu olmayabilir. Bir şeylere vesile olmalıdır. Yani ciddi bir şey olacak ki karşınızda siz onun yanında e, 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 ne bileyim sivilebilirsiniz Yani ben evet sulu, hafif meşre bir şeyler yapan bir kimseyim ama bu ciddi oturaklı abilerimiz olmasaydı ben olmazdım. Öyle değil mi? Güzel insanların evimize girdiği girmesini sağlayan televizyon. Ama bazen tabi çok nadir gördüğümüz kimseler oluyordu televizyonda. Mesela yalnızca yılbaşı gecelerinde dansözle karşılaşılıyordu. Öyle bir durum vardı. Ya da ne bileyim Orhan Gencebay abimizi yalnızca yılbaşlarında görürdük. Benim durumum daha önemliymiş. Ben atılımdan atılıma çıkıyorum sahneye. Bu benim için çok gurur verici hakikaten. Ve bizi şu anda 65 milyon izliyor diye bir söz vardır ya. Bütün tartışma programlarında vardır. Yani öyle televizyon kanallarında yani... Yalnızca rejiden izlenen kanallarda bile... <gülüyor> <gülüyor> bu sözü söylerler. Beyefendi dikkat edin 65 milyon izliyor. Evet. Ben, sen ve diğer 60... Yani bu söz bence 1972 yılında ilk TRT'de kullanıldı. Şu anda bizi 37 milyon kişi izliyor. Beyefendi dikkatli olun diyerek de. Ondan sonra herkes kullanmaya başladı. Ama hakikaten bu sözün tam layığınla kullanılacağı yer Burası TRT. Biz hakikaten 65 milyon izliyor en azından bizim evden garantimiz var. Bizim bölükten kimse izlemiyordur ona eminim. Yani bu bizim bölükte zaten diyerekten. Yani eve insanların evlerine girmek için bir vesile televizyon. Ben biraz palas pandras giriyorum ama ne yapayım? Yöntemim televizyon değil. Ben bir izleyiciyim. Beni affedin. Esen kalın.